Evet arkadaşlar, bu videomuzda altıncı sınıf birinci dönem ikinci yazılı sınavına hazırlık çalışması yapacağız. Bu yazılımızda hem boşluk doldurmaca soruları hem de test soruları olacak. Eğer hazırsanız başlayabiliriz. İlk sorumuza bakalım. İlk sorumuz altmış puan değerinde, toplamda yirmi tane boşluk doldurmaca sorusu var. Yukarıda bize bazı kelimeler, kavramlar vermiş ve aşağıdaki boşluklara uygun bir şekilde yerleştirmemizi istiyor. Hemen bakalım. Orta Asya Türklerinde ölen kişinin kıymetli eşyalarıyla beraber gömüldüğü mezarlara ne isim verilir diyor. Arkadaşlar biz bu mezarlara kurgan adını veriyoruz. Bu kalem yazmıyor. Hemen değiştireyim arkadaşlar. Bu mezarlara kurgan diyoruz. Bu ilk Türk devletlerinde ahiret inancının olduğunun bir kanıtıdır. Atıyorum adam ölmüş, yanına savaş aletlerini falan da koyuyorlar. Hatta atını da koyuyorlar. Neden? Bir gün dirileceğine inandıkları için bu eşyalara ihtiyaç duyacağını düşünüyorlar. İkinci soruda Yusuf Has Hacip tarafından Uygur alfabesiyle yazılmıştır. Türk İslam Edebiyatı'nın ilk yazılı örneğidir diyor. Biz bu esere Kutadgu Bilig diyoruz arkadaşlar. Kutadgu Bilig önemli bir eserdir. Onu da eleyelim. Bir kutup noktasından başlayarak ekvatoru dik kesen, diğer kutup noktasına uzanan varsayılan hayali çizgilere, uzandığı varsayılan hayali çizgilere diyor. Bakın bir kutup noktasından başlıyormuş, diğer kutup noktasına gidiyormuş. Yani yukarıdan aşağı doğru iniyor. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Meridyen adını veriyoruz. Meridyen yazalım. Eğer yatay deseydi, yan yana olan çizgiler deseydi biz buna paralel diyecektik. O zaman hemen meridyeni de bulup silelim. Bu iklimde yazlar serin, kışlar ılık ve her mevsim yağışlı geçiyormuş. Arkadaşlar yağış olduğuna göre tabii ki de Karadeniz'den bahsediyor bize. O zaman burada Karadeniz iklimi yazabiliriz. Beşinci soru Çin'in Xi'an şehrinden başlayıp Avrupa'ya kadar uzanan dünyaca ünlü bir ticaret yolunu soruyor. Bakın arkadaşlar Çin'den başlıyorsa bu çok meşhur bir yoldur. Nedir adı? İpek yoludur arkadaşlar. Hemen İpek yolunu da eleyelim. Tarih boyunca birçok devlet bu yola egemen olabilmek amacıyla mücadele etmiştir. Bu devletler arasında Türkler de var. Kaşgarlı Mahmut tarafından Araplara Türk dilini öğretmek amacıyla yazılmış bir eserdir diyor. Bakın arkadaşlar aynı zamanda bir lügat olarak da kabul edilir. Çok önemli bir eser. Divanü Lügati Türk'tür arkadaşlar. Çok önemli bir eserdir. Onu da eleyelim. Yedinci soruda bir bölgenin yer şekilleri, dağlarını, ovalarını, platolarını, akarsularını ve göllerini gösteren haritalardır. Bu renkli haritaları söylüyor. Bu haritalara ne isim verilir diyor. Biz bunlara fiziki haritalar diyoruz. Eğer sınırları gösterseydi biz buna fiziki değil siyasi harita diyecektik. Sekizinci soruda Türk tarihinin ve edebiyatının ilk yazılı belgesidir diyor. Bakın ilk yazılı Türk belgesine biz Orhun yazıtları diyoruz.
Belki daha eski yazıtlar vardır ama bize ulaşan, günümüze kadar gelen bizim bildiğimiz eser Orhun yazıtlarıdır. O zaman onu da eleyebiliriz. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, şöyle yirmi soru birden gözüksün. Dünya üzerinde bulunan herhangi bir yerin paralel ve meridyenlere göre belirtilmesine biz mutlak konum diyoruz arkadaşlar. Bakın eğer paralel ve meridyene göre değil, dağlara, ovalara e, göre konumundan bahsetseydi o zaman mutlak konum demeyecektik. Göreceli konum diyecektik. İlk halifedir diyor. Kur'an-ı Kerim kitap haline getirmiş. Bakın Peygamber Efendimiz öldükten sonra kim yerine geçtiyse o ilk halifedir. Biz ona Hazreti Ebu Bekir adını veriyoruz arkadaşlar. on birinci soru, Türklerin Anadolu'dan çıkarılamayacağını kesinleştiren olay. Yani Anadolu'nun Türk yurdu olduğu Avrupaca kabul edilen savaşın adını soruyor. Kesinleşen savaş, biz ona ne diyoruz? Miryokefalon Savaşı adını veriyoruz. Bu da oldukça önemlidir. Mekkelilerle Müslümanlar arasında yapılan ilk savaş. Bakın birçok savaş yaptılar ama ilk savaş olduğuna göre Bedir Savaşı yazabiliriz. Ne yapmıştık biz bu savaşı? Kazanmıştık. İlk düzenli ordu teşkilatı Asya Hun hükümdarlarından hangisine aittir? Mete Han'a aittir arkadaşlar. Onu teşkilatı kurmuştu ve dünyada şu an neredeyse bütün devletler halen bu teşkilatı kullanıyor. on dördüncü soruda İslam devletinin sınırlarını genişletmiş. Ancak ırkçı bir politika izlemiş ve İslamiyet'in yayılmasını yavaşlatan devletin adını soruyor. Emevilerdir arkadaşlar. Bakın Emeviler ırkçı politikalarından ötürü mevali politikası uygulamışlardı. Bu yüzden Türklerin Müslüman olma sürecini geciktirmişlerdir. Ne zaman Müslüman olmaya başlayacaklar? Abbasiler döneminde. Neden? Abbasiler döneminde hoşgörülü davranıyorlar bize. Ekvatora birer derece aralıklarla yatay yönde çizilen çemberlere ne isim verilir? Bakın arkadaşlar, ekvator bu. Ona paralel bir şekilde gittiğine göre biz bunlara paralel adını verebiliriz. Londra'daki bir rasathaneden geçen başlangıç meridyeninin adını soruyor. Buna biz Greenwich adını verebiliriz. Bakın İngiltere'nin başkenti Londra'dan geçiyor. Başlangıç meridyeni olarak kabul edilir. Sıfır dereceyle de gösteriliyordu. Dünyayı eşit olarak kuzey ve güney olmak üzere ikiye ayırdığına inanılan hayali çizgi. Bakın dünyanın tam ortasından geçiyor ve ikiye bölüyor. Biz bu çizgiye ekvator adını veriyoruz. Ekvator da sıfır dereceyle gösteriliyordu. Kıtaları birbirinden ayıran büyük su kütlelerine ne isim verilir diyor. Bakın büyük su kütlesi olduğuna göre bunlara okyanus adını verebiliriz. Yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı geçen iklim tipi ülkemizde Akdeniz iklimini işaret eder. Dağ yamacının güneş ışınlarını alma durumuna göre konumuna ise bakı adını veriyoruz. Bakın arkadaşlar şurası bir dağ olsun. Atıyorum güneş burada.
Burası A olsun, burası B olsun. Neresi daha sıcak olur? Tabii ki de A yamacı. Neden? E çünkü güneşe dönük. Ama şuradaki adam buraya güneş daha az geldiği için daha soğuk olur. Biz buna bakı etkisi adını veriyoruz. Evet arkadaşlar, böylece altmış puan değerindeki birinci sorumuzu tamamlamış olduk. Şimdi de ikinci ve son kısma geçiyoruz. sekiz tane bizim test sorumuz var. Çoktan seçmeli sorumuz. kırk puan değerindeymiş. Birinci soruya bakalım. Türklerin İslamiyet'i kabulüyle birlikte siyasi, sosyal ve kültürel hayatlarından meydana gelen değişmelerden hangisi İslam dininin yayılma hızını artırmıştır? Bakın İslam'ı, Müslümanlığı yayan gelişmenin adını soruyor. Gaza ve cihat anlayışını benimsememiz, cevabımız bu olacak. Gaza ve cihat anlayışı İslamiyet'i yaymak için, İslamiyet'e hizmet etmek için yapılan e, fetihlerdi, çalışmalardı. O yüzden birinci seçenekte zaten doğru cevabımızı bulmuş olduk. İkinci soruda Anadolu'da ilk medreseyi yapmışlar. Yağıbasan Medresesi yani. Anadolu'da ilk köprüyü yapmışlar. Malabadi Köprüsü. Verilen bilgilerin ait olduğu beyliklerden hangisine doğru olduğu doğru bir şekilde verilmiştir diyor. Bakın ilk medreseyi Danışmentler yapmıştı. Tokat'ta Yağıbasan Medresesi'ne. Ve Malabadi Köprüsü'nde Artuklar yapmıştı. O halde doğru cevabımız A seçeneği. Üçüncü soruda Çinliler ve Araplar uzun yıllar baharat ticaretiyle uğraşmışlar. Elde ettikleri gelirin azalmaması için baharat üretimini sır olarak saklamaya çalışmışlardır. Temelinde baharat ticareti olan baharat yolu tarihte en çok kullanılan yollardan birisi olmuştur. Metinde baharat yolunun hangi alandaki etkisine dikkat çekilmiştir? Bakın ticaretten bahsettiğine göre haliyle ekonomik gücünün ne kadar fazla olduğunu gösteriyor. O yüzden doğru cevabımız D seçeneği olacak. Dördüncü sorumuzda ülkemizde tarım alanlarının büyük bir kısmında soğuğa ve kurağa dayanıklı tahıllar ve baklagiller yetiştirilir. İklimin elverişli olduğu yerlerde ise ekonomik değeri yüksek olan sanayi bitkileri, sebze ve meyve yetiştirilir. Ülkemizin iklim dağılışı göz önüne alındığında verilen ürünlerden hangisinin yetiştirildiği ilimiz yanlış verilmiştir diyor. Şimdi buğday Konya'da. Doğru mu? E doğru. Konya zaten tahıl ambarıydı. En fazla burada yetiştiriliyor. Turunçgiller Antalya'da. Evet. En fazla zaten Antalya Akdeniz bölgesinde yapılıyordu. Bu da doğru. Zeytin Samsun'da diyor. Yanlış arkadaşlar, zeytin daha çok Ege ve Marmara bölgesinde, Akdeniz bölgesinde yetiştiriliyordu. Çay Rize'de, zaten en fazla burada. O yüzden cevabımız C seçeneği olacak. Beşinci soruda ticaret devletlerin temel geçim kaynaklarından biridir. Tarih boyunca devletler ticareti geliştirmek için uğraş vermişlerdir. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye Selçuklu Devleti'nin ticareti geliştirmek amacıyla yaptığı eserlerdendir? Arkadaşlar ticarete katkı sağlaması lazım. Mesela kervansaray. Arkadaşlar doğru cevabımız kervansaray olacak. Neydi bu kervansaray? Atıyorum burası bizim ticaret yolumuz. Kervansaraylar dinlenme tesisleriydi. Yol güzergahları üzerine böyle dinlenme tesisleri yapmışlar. Ticaret yapan insanlar, atıyorum bu adam ticaret yapıyor. Ne yapacak?
Dinlenmeye ihtiyacı var. Gelecek, buradaki kervansarayda kalacak. üç gün ücretsiz konaklayacak. Sonra devam ediyor. Atıyorum burada kaldı. Sonra gitti burada kaldı. Bu ticareti desteklemek amacıyla atılmış en önemli adımlardan birisidir. Altıncı soruda küçükbaş hayvancılık bozkır bitki örtüsünün yaygın olduğu yerlerde yapılmaktadır. Buna göre hangi bölgemizde küçükbaş hayvancılık yoğun olarak yapılmaktadır? Bakın bozkırı aramamız lazım. Bozkır en çok nerede? İç Anadolu bölgesindeki o platolarda çok fazla bozkır var. O halde doğru cevabımız İç Anadolu olacak. Bakın Doğu Anadolu'da büyükbaş hayvancılık varken İç Anadolu'da daha çok küçükbaş hayvancılık yapılıyor. Yedinci soruda yaşadığım bölgede dağlar doğu batı doğrultusunda uzanmaktadır. Nem oranı fazla olduğu için yıllık sıcaklık farkı azdır. Haliyle yıllık yağış miktarı da fazladır. Bununla birlikte bölgemizde güneşli gün sayısı az olduğu için seracılık da yapılamıyor. Bu bilgileri veren altıncı sınıf öğrencisi hangi bölgede yaşıyor? Bakın yağış var. Yağış olduğuna göre hangi bölgemiz? Tabii ki de Karadeniz bölgesinden bahsediyordur. O halde cevabımız A seçeneği olacak. Ve gelelim son sorumuza. Paralelin özellikleri verilmiş ve doğru yanlış seçeneği verilmiş. Paralel dairelerin özelliklerini doğru yanlış olarak değerlendirdiğimizde hangisi doğru olur diyor. Ekvatorun kuzeyinde doksan, güneyinde doksan tane, yani toplamda yüz seksen var. Evet arkadaşlar, şöyle böldüğümüzde burada doksan, burada da doksan tane var. O halde birincisine doğru diyebiliriz. Dereceleri kutuplardan ekvatora doğru gidildikçe artış gösterir. Tam tersi olacak. Bakın bu ekvator sıfırla gösterilir. Kutuplara doğru gidildikçe sayısı büyür. O zaman ikincisi yanlış. Dünyanın şeklinden dolayı boyları ekvatordan kutuplara doğru kısalır. Bakın ekvatorda bu kadar, kutuplara bakın bu kadar küçülmüş. Neden? Dünyanın şeklinden ötürü. O halde doğru. Kutup noktalarına doğru aralarındaki uzaklık azalır diyor. Arkadaşlar paraleller arasındaki mesafe daima yüz on bir kilometredir. O halde bu da yanlış bir bilgi. O zaman doğru, yanlış, doğru, yanlış. Yani B seçeneği doğru cevabımız. Evet arkadaşlar, böylece bugünkü yazılı çalışmamızın da sonuna geldik. Bu yazılı kağıdını indirmek isteyen arkadaşlar açıklamalar kısmına bakabilirler.